Dünyanın en aktif gemi tamir tersanelerinden biri olan Beşiktaş Tersanesi, Yunanistan, İtalya, Singapur ve Hong Kong başta olmak üzere kırkın üzerinde ülkeye hizmet veriyor. iki bin yedi yılında kurulan ve kısa sürede büyük bir atılım gerçekleştiren tersane, son olarak L N G gemilerin bakım ve onarımlarına da başladığını duyurmuştu. Beşiktaş Tersanesi Pazarlama Departmanı Bölge Sorumlusu Tağmaç Gürev, Posidonia Fuarı kapsamında özellikle Yunan armatörlerle görüşme fırsatı bulduklarını ifade ediyor.
Çalıştığımız müşterilerin çoğuyla burada görüşme fırsatı bulduk. Ee, Yunanistan Beşiktaş Tersanesi için e, en önemli pazarlardan biri. Yıllık kapasite anlamında tersaneye gelen gemilerin yaklaşık yüzde yirmi beş yüzde otuz mertebesindeki e, müşteriler Yunanistan pazarından ve e, genelde buradaki en büyük e, ve en çok bilinen müşterilerle çalışma fırsatımız var. E, Beşiktaş Tersanesi olarak e, Yunanistan Avrupa'daki ve dünyadaki en önemli armatör ülkelerinden biri olduğundan dolayı e, bu fuar bizim için oldukça önemli. E, ilişkilerimizi kuvvetlendirebilmek ve müşterilerimizle birebir yüz yüze görüşebilmek adına burada olmaktan çok mutluyuz.
Tağmaç Gürev, ham madde fiyatlarındaki artışa rağmen iş kaybı anlamında sıkıntı yaşamadıklarını belirtiyor.
Şu anda e, global olarak fiyatların artması tabii ki Türk tersanelerine de yansıdı. Özellikle e, sacla alakalı ham madde fiyat artışı e, bütün herkeste olduğu gibi bizde de bir fiyat yükselmesine sebep oldu. Ama e, mevcut durumda armatörler de bunu daha anlayışla karşılayabilecek durumda olduğundan dolayı iş kaybı anlamında pek bir sıkıntı yaşanmadı diyebilirim.
Beşiktaş Tersanesi yatırım ve iyileştirme çalışmalarına da hız kesmeden devam ediyor.
Biz bildiğiniz gibi e, burada iki tersane olarak bulunuyoruz. E, hem Art Tersanesi hem Beşiktaş Tersanesi. Toplamda e, önümüzdeki sene içinde biz altı havuzluk ve üç tersanelik bir e, grup olmuş olacağız. Yatırımlarımız e, ve tersaneyi her anlamda geliştirme amacımız hep devam etmekte. Biz e, yakaladığımız seviyeyi, e, bu kalite seviyesini aynı seviyede koruyabilmek için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ve tersanede bu yönlerde, bu yönde yatırımlar devam ediyor.